Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte artık dolar bazlı yatırım sonucunda nasıl dolar kazanırız, dolar yatırımını nasıl yaparız adlı serimizi tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte temettü yatırım üstüne konuşacağız arkadaşlar ve temettü hisselerimizin serilerini başlatıyoruz. 5 hafta veya max 7 haftalık bir seri olacak. Ardından biz bu temettü hisse sepetimizi canlı canlı takip edeceğiz. Yani işte şu tarihte temettümüz geldi, şöyle yapabiliriz belki. Yok işte şu hisse performansı gayet iyi gidiyor, şu hisseden çok memnun değiliz gibi gibi şeklinde dolar bazlı yatırım yaparak dolar kazanacağız arkadaşlar. Dolar bazlı kira kazanacağız da diyebiliriz. Yani temettü kar payı kısacası. Ama daha rahat böyle benzetme yapabilmeniz için bu tarz terimleri kullandım. Bugün sizlere birinci belirlediğim temettü hissesinden bahsedeceğim. Hem temelde hem teknikte hissenin detaylarından sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Yanda da ekranda burada veya burada tam onu beceremiyorum, tutturamıyorum. Kullandığım benim bu temettü hisse sepetini kullandığım ve yapacağım borsanın ekranını görebiliyorsunuz. Midas borsasını arkadaşlar. Neden burayı kullanmayı tercih ettim veya sizlere neden söylüyorum? Komisyon oranı çok düşük. Başka yerlerde 15 dolar tek işlemde vereceğinizi burada 1,5 dolarlık bir işlem veriyorsunuz ve bakın ekranda 5 işlem hakkı kazanmak için işte Midas'a para aktar diyor mesela. Bugün mesela buraya para geçiyor. Artı 5 işlem hakkı daha gelir bedavadan. Normalde 1,5 dolar işlem hakkı var burada. O sebepten dolayı tercih etmemin noktanın ilk sebeplerinden biri bu. Tabii birkaç sebebi daha var. Kanalı takip edenler bilir. Şimdi geçelim temettü hissemize arkadaşlar. Şimdi öncelikle Amerika'da temettü hisseleri Türkiye'deki gibi pek olmuyor. Nasıl diyeceksiniz? Türkiye'de birçok temettü hissesi yılda bir defa veriyor. Kimisi ikiye bölüyor, yılın iki ayrı döneminde veriyor. Ama Amerika'da aylık, çeyreklik, yarı yıllık ve yıllık olarak 4 tip temettü dağıtan firmalar var. Kimisi şaşıracaksınız bu sepeti tamamını oluştuktan sonra her ay temettü veriyor. Kimisi 3 ayda bir temettü veriyor. Yani aylık böyle bir nakit akışı sağlıyor dolar bazında. Yani aylık dolar kazanıyorsunuz veya çeyreklik dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Burada önemli olan, ben burada bilgimizi şu noktada koydum. Önemli olan temettü verimliliği yüksek, geleceğe yönelik büyüme şirketlerini koydum. Ve yani hem yüksek temettü kazanalım hem şirket büyüyerek yoluna devam etsin. Ana mantık bu. Tabii ki bununla ilgili çok detaylı araştırmalar sonrasında hem Midas'ın araştırmalarına baktık, hem işte Market Beat hem Investing taraflarına çok detaylı bakarak şimdilik 5 tane belirledim. Bu hafta birincisini yapıyoruz. Şimdi gelin hızlıca hissemize bir bakalım.
Evet. Şimdi hissemize baktığımız vakit değerli arkadaşlar, şimdi şu ekranımızı bir aşağıya alalım. Sizlere bir zahmet, bir dakika. Şuradan aşağıya bir alalım. Şimdi baktığımız vakit değerli dostlarım, şirketimiz ne? AbbVie, yani sağlık sektöründe olan bir şirket arkadaşlar. Öncelikle profil tarafından ben sizlere tanıtacağım. Burası İngilizce, isteyen arkadaşlarımız için benden çok bir problem değil ama bunu burada Türkçe'ye çevirebiliriz. İsteyenler Market Beat tarafına girip ilgili şirkette sağ tıklayıp Türkçe'ye de çevirebilirler. Bilginiz olsun değerli dostlarım. Şimdi öncelikle Nasdaq'ta ABBV koduyla işlem gören bir şirket arkadaşlar. Medikal sektörü, sağlık sektöründe işlem görüyor değerli dostlar. Şimdi önümüzdeki süreçte vereceği ilk temettü tarihi görünen estimated demişler. Tahmini Temmuz ayı sonu diyor. Yani 29 Temmuz, yani Temmuz'un sonu Ağustos'un başı gibi ilk temettümüzü biz bundan almış oluruz muhtemelen. Zaten kanalda da geldikçe onların da video serileri gelecek. Yani birlikte olacağız. Hem bu YouTube tarafında hem Twitter tarafında birlikte olacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Temel analiz tarafından sizlere bahsedeceğim, investing tarafında özellikle. Market Beat tarafında da bunu detaylarını inceleyebilirsiniz. Mesela işte hisse başı kar yaklaşık 7 dolar arkadaşlar. Fiyat kazanç oranı 20.5'lerde görünüyor. Yani bunların detaylı bakacağız. Return of equity, şirketin öz sermaye karlılığı arkadaşlar %159. Yani şirket %159 büyümüş. Yani hem büyüyor hem çok ciddi temettü veriyor. Temettü veriminden de birazdan zaten sizlere söyleyeceğim değerli dostlar. Betası 0.83 görünüyor. Bakın bu da önemli bizler için. Betası 0.83'ten kastımız nedir? Nasdaq'ın hareketlerine göre daha yavaş tepki veriyor. Düşerken daha az düşüyor, çıkarken daha az çıkıyor diyelim. Bu da bir noktada sepetimizde de bu beta'nın da önemini göreceksiniz zaten. Bilginiz olsun şimdilik. Buradan bunları aldıktan sonra şimdi gelin investing tarafında bir inceleyelim dostlar. Evet. Investing tarafına baktığımız vakit değerli dostlar, şöyle hızlıca bir şeyi getirelim tekrardan. Telefonu ben yansıtayım. Telefonun yan tarafta olmasını istiyorum. Evet, investing tarafında da baktığımız vakit değerli arkadaşlar, AbbVie'yi burada da isteyenler takibe alabilirler. Fiyat kazanç oranı bulunduğu sektörün FK'sı arkadaşlar 22'ymiş. AbbVie 20. Sektörün altında kaldığını söyleyebiliriz. Piyasa değeri defter değeri tarafında ise sektörüyle kafa kafaya gittiğini söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Faaliyet marjına baktığımız vakit şu anda %32'lik bir faaliyet kar marjı var. Net kar marjı ise %22'lerde değerli arkadaşlar. Sektörün üstünde, sektörde farklı firmalardan dolayı sektör ciddi aşağılarda kalmış. Şu endüstri tarafında yukarıda görüyorsunuz. Onu sektör olarak nitelendiriyorum. Hisse başı kâra baktığımız vakit 6.48'lerde görünüyor. Şöyle inelim.
Burayı silerim. Öz kaynak getirisine bakalım arkadaşlar. Yani öz sermaye getirisi son 5 yılda %300 büyümüş. Ciddi bir büyümesi var. Benzer performansı önümüzdeki süreçte de bekliyoruz. Temettü yatırımında önemli noktalardan birisi hisse başı kar tarafı arkadaşlar. 5 yıllık hisse başı kar büyümesi %12'lerde. Yani dolar bazında %12 büyüyen bir hisse başı kar tarafımız var. Yani biz TL'den ziyade dolar tarafında bakıyoruz arkadaşlar. Yani bu noktada benim hoşuma gittiğini söyleyebilirim değerli dostlarım. Şimdi likidite oran 0.71. Bu likidite oranı biraz düşük buldum. Ama yani temettü ödemesi her dönem devam ettiği için şirketten devamlı para çıkışı var. Yani 0.80 üstünde olması lazım. Ya çok da düşük sayılmaz. Cari oran 0.82'lerde. Bunun da bir tık üstü olmasını isteriz. Ama takip edeceğiz. Şu anda bir numaraya bu arkadaşı koyduk biz kendi tarafımızda. Aktif devir hızı 0.39'larda. Stok devir hızı 5'lerde. Sektörün üstünde gitmiş stok devir hızı. Temettü verimine bakarsak dostlar, temettü verimi %4 neredeyse. Yani %3.9. Biz bunu şöyle söyleyeyim. Türkiye'de %7, %8'lerin üstünde okeyiz. Amerika tarafında da %3'lerin üstünde okeyiz. Bazen 2,5'ları seçebileceğiz büyüme performans beklentisinden dolayı. Ama Amerika tarafında %3,5'ların üstü falan temettü verimi de gayet başarılı. Şimdi bu arkadaş teknik tarafta kar, bir de şey söyleyeyim, kar dağıtım oranı %78'ini dağıtmış karın arkadaşlar. Temettü büyüme oranı da yani hisse başı karla aynı oranda %12, %13'lerde. Sonuç olarak dostlar şirket sağlık sektöründe güzel kar eden, karının %77, %78'ini dağıtan, 4 defa her çeyrekte bir kere bir defaya mahsus yılda 4 defa temettü veren bir firma olarak karşımızda. Bundan sonraki süreçte de biz bunu işte bugün 11 Haziran 29 Temmuz civarlarında da ilk temettüsünü vermiş olacak değerli dostlarım. Teknik tarafa geçmeden önce şurada şeyde bir bakabilirsiniz. Yani burada Dividends diye bir bölüm var arkadaşlar. Buradan baktığımız vakit bakın %3.94'lük temettü verimini burada görüyoruz. İşte yılla baktığımız vakit yıllık 6 dolara yakın bir temettü veriyor arkadaşlar. Yani 143 doları diyelim ki bir ABBVİE aldınız veya 50 dolarlık ABBVİE aldın, ona göre gelecek. Yani Midas 50 dolarlık verebiliyor, 10 dolarlık verebiliyor. İkinci artı yönlerinden bir tanesi bu. O yüzden tercih ettim. Yani herkesin şu anda 143 dolar olmayabilir. Yani doların fiyatı belli Türkiye tarafında. Burada baktığımızda da arkadaşlar yani yıllık şeye baktığımızda ABBVİE 5.6 dolar veriyorken yıllıkta Medical ve NASDAQ Composite 1.5 dolar veriyor. Yani sektörün gayet üstünde güzel konumlanıyor arkadaşlar. O da benim çok çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim. İşte en son ne zaman vermiş?
Quarterly'da 1,5 dolara yakın vermiş arkadaşlar. 1.41 dolar vermiş. Güzel. AbbVie temel anlamda bu. Birinci temettü, benim birinci temettü şirketim AbbVie Dividend, pardon, AbbVie sağlık sektöründeki şirketimiz arkadaşlar. Şimdi gelin işin tekniğine bakalım. Tekniğe geçmeden önce kısa bir vaktinizi alayım. Burada artık kanalda böyle canlı canlı yansıtıyorum. Temettü listesinde, gerçi diğerleri belli de burayı bilerek eklemedim. Artık haftalık şey yapacağımız için. Böyle girdiğimizde aşağıya doğru görüyorsunuz arkadaşlar. Burada FK'sı 20'lerde, temettü verimi 3.7. Mesela burada 3.9. Yani arada canlı veri kaymalarından dolayı değişiklikler olabilir. Piyasa değeri 253 milyar dolarmış. Analistler 164 dolarlık bir tahmin yapmış Midas'ın temel analiz tarafında. Bakın en son Mayıs ayında 1.41 dolar ödemiş. Zaten daha demin o rakamları söylemiştik. Beklenen earning per share, yani beklenen HBK tarafında 3.14'ler var. Çalışan sayısı 2000 küsurlarda. İşte CEO'su Richard Gonzalez diye bir arkadaşmış değerli arkadaşlar. Bunu buradan al deyip de ilerleyebilirsiniz. Zaten onu ilk videolarda söylemiştik. Dedikten sonra hızlı bir şekilde gelin işin tekniğine bakalım. Evet, teknik tarafa baktığımız vakit değerli arkadaşlar, şimdi AbbVie'yi şöyle bir telefonu şöyle bir rahatlayayım, ben de telefondan bir düşer kalkar diye. <coughs> Dünkü düşüşten sonra, zaten dünkü cumadan sonra bu da nasibini almış AbbVie'de, ama Nasdaq mesela dün %3,5 düşmüş. Bu arkadaş %1,5 düşmüş. Sepetimizdeki betası düşüklerden bir tanesi. Bunu bilerek de seçtim. Hem temettüsü yüksek hem beta tarafında bizim sepetimize iyi dengeleme yapacak bu şirket. Bunu bilerek seçtim. Şimdi baktığımız vakit değerli dostlarım, aşağıda 200 günlük ortalamaya doğru bir geri çekilme yapabilir mi? Bunu inceleyeceğiz. Fibo'yu açtığımız vakit 142-143 dolarlık bir desteği varmış. Altına sarksa da 143 dolar desteğinde tutunmuş dostlar. Önümüzdeki hafta zaten biliyorsunuz Fed var. <clears throat> Belli geri çekilmeler daha olabilir. Aşağıdaki destek 140 dolarlar. 140 dolarlardan kendi adıma söyleyeyim, yatırım tavsiyesi değildir. Ben ilk işlemlerimi yapabilirim 140 dolarlardan. Yani 135'te zaten çok ciddi bir destek. Bilginiz olsun. 140 dolarlardan 140, 135 buralar iyi bir destek. Şu an için 143'lerde tutunduğunu görebiliyoruz. Önündeki dirençlere doğru bakarsak direnç 146, 148 ve çok çok önemli 155'ler direnç. Yani önünde bayağı bir direnç var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sıkıntı yok. Temettü yatırımcısı çok fiyatın yukarı çıkmasını istemez. Ben bir yerlerden böyle sabit bir şekilde bunu toplayayım. İyi bir şeye geldikten sonra her çeyrek 1.41 şu an için. Belki bir gün gelecek 2 dolar olacak. Temettümüzü alacağız arkadaşlar.
Türkiye'de yaşayacağız, dolar kazanacağız. Dolar TL ne oluyor? Çok da bakmayacağız. Biz alım gücümüzü artıracağız arkadaşlar. Bu seride de sizlerin eğer bana eşlik edecekleriniz varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Birlikte böyle canlı hem Twitter'da hem YouTube'da böyle güzel bir ekip oluşturup güzel bir hava oluşturmak istiyorum. Öncelikle onu da söyleyeyim dostlar sizlere. Tabii ki bunlar hepsi benim kendi yatırım stratejilerim. Yatırım size verdiğim bir yatırım danışmanlığı kapsamına girmiyor. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek tekrardan ekleyeyim. Şimdi burada bunu dedik. Desteklerini, dirençlerini söyledik. Başka bir şey diyebilir miyiz? Yani başka bir nokta yok. O dediğim 140'lı seviyelerden ben almayı düşünüyorum. 135'li seviyeler ve 135'lerin alt tarafları ballı börek olur. Bizim dipçi tarafımızda da şu bizim uyarladığımız indikatör dipçi tarafında çok indikatöre göre işlem yapılmaz ama hafiften bir dip uyarıları gelmiş. Yani bu 135'ler 140'lar arası iyi gibi duruyor teknik tarafta. Sonuçta alacağız, uzun, orta uzun vadeciyiz ama iyi değerden alalım. Gidip de yani şu tepeden oturmayız. Yani 175'ten alacak halimiz yok. Onu da söylüyoruz zaten dostlar. Durum bu. Sonuç. Gelelim sonuca. Sonuç olarak arkadaşlar baktığımız vakit temettü listemizin başında olan şirket AbbVie'yi artık burada da görebiliyorsunuz. Artık önümüzdeki hafta cumartesi ikincisi gelecek. Muhtemelen onu da otomotiv yan sanayi tarzında bir şeyler olabilir. Önden <laughs> tiyosunu vereyim. Sıkıntı yok. Neden şimdi hemen hepsini söylemiyorsunuz diyen arkadaşlarımız olabilir. Şu sebepten dolayı arkadaşlar zaten piyasa bir düzeltme süreci içinde. Biz temettücüler de düşükten mal almayı isteriz. Hem de bizim de serimiz devam etsin arkadaşlar. Her hafta buradayız artık. Her hafta cumartesi veya bugün bu hafta cumartesi veya pazarlara gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Twitter'dan an beyan soru sorabilirsiniz. Mention atabilirsiniz oralardan. Burada yorum halinde yazabilirsiniz. Dediğim gibi Midas borsasını ben kullanacağım. İsteyen arkadaşlarımız da Midas borsasında hani üyeliğiniz yoksa açıklama kısmında link var arkadaşlar. Direkt tıklayıp kolayca oradan üye olabilirsiniz. Uygulamayı indirebilirsiniz. Neden Midas'ı kullandığımızda kullanmayı tercih ettiğimde söyledim arkadaşlar. Yani çok düşük bir komisyon oranı var ve bu komisyon oranı ben temettü yatırımcısıyım. Yani işin 3'üne 5'ine bakarız yani. Biz daha ne kadar daha çok alsak o kadar kârdır. Bilginiz olsun. Durum bu. İlk hafta ABBV sağlık sektöründen ekledik listemize. Önümüzdeki hafta cumartesi görüşmek üzere arkadaşlar. Artık hafta içinde belli noktalarda başka firmaların Amerika tarafında bilanço ve teknik analizlerini yapıyoruz. Temel ve teknik analizlerini yapıyoruz. Yorumlara da yazabilirsiniz. Ya hocam bir Tesla'ya baksak mı? Veya bir hepsi burada var bizim orada yerli firmamız. Bir hepsi buradaya baksak mı gibi yorumlarda yazabilirsiniz değerli dostlarım. Durum bu. Kendinize çok çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.